Evet arkadaşlar, kutu açılımı hesabı ikinci seriye devam ediyoruz. Kutu açılımı yapacaktık. Bildiğiniz gibi 500 kupa veya 1000 kupada ya da daha çok olabilir belki. Neyse kasalım hemen. Kupalar bizi bekler yani. <laughs> Pardon. Orada ben ultimi bastım, göremedim. Ulti dondu. Aldım ki diyecektim. Tableti sallayınca böyle oluyor diyecektim. Durun. Tableti sallıyorum şu an. Hiçbir şey olmadı. Oluyordu. Heh, bak oldu. İkide bir oluyor hem de. Daha olmaz diyecektim. Neden böyle oluyor? Dur. Ayarlayayım. Ayarladım, tamam. Daha olmaz. Belki biraz olabilir. Neyse. Arkadaşlar 80, ay pardon 80 diyorum. 90 abonede YouTube kanalı şarkısı yapacağım. 80 abonede ama. Ezildim. Ezildim. <laughs> Bekleyelim. 2 saat sonra rütbe atlıyor ya. 60 aldık ve şeyimizi atladık. Atlayamadık. Shop'tan ücretsiz bir şey yok mu? Yok, daha gelmemiş onlar. Ve ben bu hesabı bağlayacağım ama kutu açılımı yapacağım gün bağlayacağım. Çıkalım buradan ondan. PC kişili ne oluyor? Çok değişik olmadı mı böyle? PC kişili 39 lira yapmışlar. Lira diyorum, elmas yapmışlar. PC Shelly şu an ağlıyordu. Deneyelim bir dur. Ya denemeyelim. Herkes bilir PC Shelly'nin oynanışını. Deneyebilir isteyen de.
Bakın atışları böyle aynı zaten normal Shelly'yle. Normal bakın. Ultisini de göstereyim. Ultisi de normal. Durun, göremediniz, bir şey çıktı. Heh, bakın. Ne oluyor ya? Ulti atınca bir şeyler oluyor. Bakın. Bu benim tablette bir sorun var. Ulti atınca bir şeyler oluyor. Heh. Şimdi gördünüz. Gördüğünüz gibi ulti atınca böyle oluyor. Ben şunu bir ayarlayayım. Durun. Şöyle bir ayarlayayım. Ayarlayacağım şimdi. Ayarladım. Arada bu böyle çıkabilir. Bu. Göstermek için yaptım bunu. Evet. Filin işaretini gönderdim. Arada çıkabilir demiştim. Of. Ben buna sabit bir ayar yapayım. Durun. Sabit olsun. Sabit durabileceği bir yer olmadı bura. Siz şu an görmüyorsunuz. Heh. Ben burası olur. Hiç hareket etmiyor. Neden oluyor ya? Tamam. Şöyle yapalım. Biraz dinlensin tablet burada. Kendine gelir o şimdi. Heh. Arkadaşlar benim tablette bir sorun var. Zaten ben kanalımı başka telefon veya tablete alacağım. Diğer takım yeniyor şu an. Eksi almak istemiyorum bu kutu açılımı videosuna. Almayacağım da zaten. Herhalde. Herhalde bak. Bu nasıl bir Rosa ya? Eksi almayayım bari. Eksi almayayım. Tamam. Eksi almadım en azından. Bu da artık şöyle olmasın. Okey dedim yanlışlıkla. Neyse bir daha giriyorum.
Son bir kere daha oynayacağım. Bugünkü videomuz bitecek. Girerse artık. Bugün pek şey yapamadım. Arkadaşlar ben yarın videoyu bayağı çekerim çünkü şu an bunun şarjı yok, ondan bugün 2 tane video gelecek. Ben yarın bayağı çekerim yani 4-5. Neyse bir Brawl Stars'a girsin artık. Heh. Durun. Yine şey gelecek kesin. Gelmedi. Geldi. <laughs> Gelmedi dedim, geldi. Arkadaşlar ben bu şarjdan çıkartacağım artık. Heh. Çok da şarjı az değil zaten. %8. Yeter. Oynamaya. Tamam arkadaşlar, girdik maça. Daha gelmez o işaret. Çünkü şarjdan çıkarttım. Benim tablette bir de biraz şarj olmama sorunu var. Her gün video gelmeyebilir. Bu kupada El Primo nasıl çıkartıyorlar? Ha, çıkartırlar. Brawl Pass var ya, oradan büyük kutu var. Oradan çıkartırlar. Bir tane ulti bastım. Colt şunu da al artık ya. Nereye sıkıyor? Heh, gel. Gel dibime gel. Dibime gel bak. 20 canı kaldı ya. Adam kaçtı 20 canla. Gel. Gel artık. Ay. İçimi daralttı. Bir bırak ya. İnsanı sal be. Nita. El Primo. İnsanı bir salın. Bak kaçıyorlar. İşleri kaçmak. Ya, İnternet bağlantısı en sinir olduğum şey. Aldılar diyecektim. Aldılar diyecektim. Haksızlık. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.